İyi günler. Bu videomuzda Mesilife ateş ölçeri tanıtmaya çalışacağım. Bu ateş ölçeri Hepsiburada'dan 60 TL'ye aldım bu tarih itibariyle. Biraz kuşkulu bir şekilde aldım ama ekranının büyük olması, ucunun esnek elastik olması benim hoşuma gitti. Şimdi kutusundan başka neler çıkıyor? Bir de kullanım kılavuzunun çıktığını görmüştüm. Evet, kullanım kılavuzu çıkıyor. Burada nasıl kullanılacağı ve teknik özellikleri yer alıyor. Bakın burada 32 ila 42.9 santigrat derece arası çalıştığını söylüyor. Doğruluğun 0.1 santigrat derece sapma olduğunu, ölçüm yerlerinin ağız, koltuk altı ve rektal bölge olduğunu söylüyor. Böyle bir kullanım kılavuzu var. Evet, cihazımıza baktığımızda elastik bir yapısı var ön tarafı. Arka tarafında da bir pil kapağı var. Bu pil kapağını çıkarttığımızda bakın şurada küçük bir pil olduğunu görüyoruz. Bunu pil kapağını oturtması biraz sorun. Evet, oturdu. Ama yanında biraz boşlukların kaldığını görüyoruz pil kapağından sonra. Evet, şurada bir düğmesi var. Buna basarak açıyoruz. Açtığımızda en son ölçüm değerini gösteriyor. Daha sonra bunu ölçüm yapacağımız yere koyduktan sonra da hızlı bir şekilde derece ısıyı ölçmeye başlıyor. Ekranın büyük olması büyük avantaj sağlıyor sizin için. Çünkü bunun gibi elektronik dereceler genelde çok küçük ekrana sahip ve göremiyorsunuz. Gece ışığı da açmak zorunda kalıyorsunuz. Bu sefer de çocuk rahatsız oluyor ama ekranın büyük olması size bir avantaj sağlıyor. Dereceyi rahat bir şekilde görmenizi sağlıyor. Benim birkaç derecem daha var. Ateş ölçerim. Onlarla da bir ölçüm yapıp doğruluk seviyesini test etmeyi düşünüyorum. Belki bunun için de başka bir video hazırlarım sizler için. Fiyatına göre gayet güzel bir ateş ölçere benziyor. Kullanacağım. Deneyimlerimi sizinle yorumlarda tekrar paylaşırım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.